Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz sizde diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında belirgin haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.